Bir tanesini alıyorum. Böreğimizin çıtırlığını duyuyorsunuz. Bölüyorum ve iç dokusunu gördüğünüz gibi kat kat. Herkese merhabalar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan çok pratik hazırladığım çıtır çıtır çok lezzetli börek tarifimiz var. İster misafirlerinize, ister kahvaltılarınıza on dakikada kolayca hazırlayıp fırına verebilirsiniz. Milföy tadında çıtır böreğimizin malzeme listesini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bir tepsi börek için dört adet hazır yufka kullanıyorum. Böreğimizin önce sosunu hazırlıyorum. Sosumuz için geniş bir kabın içerisine bir su bardağı sıvı yağ, kullanmış olduğum bardak ölçüm iki yüz mililitredir. iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Bütün malzemeyi birbirine karışana kadar tel çırpıcıyla güzelce karıştıralım. Sosumuzu güzelce karıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi sosumuz hazır. Yufkamızdan bir tane tezgahın üzerine seriyorum. Üzerine yeteri kadar hazırlamış olduğumuz sostan gezdiriyorum. Sonra bir fırça yardımıyla yufkanın her tarafına sosumuzu sürüyorum. Sonra yufkanın iki kenarını ortaya katlıyorum. Katladığım kısımların üzerine kuru kalmayacak şekilde sostan sürüyorum. Ardından diğer iki uçlarını da ortaya doğru katlayıp iki ucu birleştiriyorum ve kare formunu veriyorum. Üzerine sos sürüyoruz. Sosunu sürdükten sonra yufkamızın ortasından bir bıçakla dörde bölüyorum. Dört tane kare parça çıkarıyorum. Kare yufkanın üzerine iki yüz üç yüz gram ezilmiş beyaz peynirden bir tatlı kaşığı kadar veya yeteri kadar ortasına yerleştiriyorum. Daha sonra zarf şeklinde katlıyorum.
Hepsini katladıktan sonra katladığım kısmı alta gelecek şekilde yağlı kağıt serdiğim tepsiye boşluk kalmayacak şekilde sırasıyla yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi gayet pratik, kolay bir şekilde hazırlıyoruz. Diğer yufkaları da aynı bu şekilde yapıyorum. Önce bir miktar sostan alıp sürüyoruz. Sonra kenarları ortaya katlıyorum. Kuru yerlerine sostan sürüyoruz ve kare formunu veriyoruz. Daha sonra kare formun üzerine de sos sürüyorum. Bir bıçak yardımıyla dörde bölüyoruz. Her karenin üzerine birer tatlı kaşığı, ortasına peynir koyup zarf şeklinde kapatıyorum. Kapattığımız kısmı alta gelecek şekilde tepsiye yerleştiriyorum. Böreklerimiz tamam. Bir tepsiye dört tane yufkadan tam on altı tane böreğimiz çıktı. Böreklerin üzerine sürmek için bir tane yumurtanın içerisine bir tatlı kaşığı süt ekliyorum ve karıştırıyorum. Yumurtaları böreklerin üzerine her tarafına gelecek şekilde bir fırça yardımıyla güzelce sürüyorum. Böreklerimizin üzerinin yumurtalarını sürdükten sonra süslemek için orta kısımlarına çörek otu ve susam serpiyorum. Süslemesini de yaptık. Böreklerimiz hazır. Fırına vermek için böreklerimiz hazır. Önceden ısınan yüz seksen derece alt üst ayarda ortalama altı üzeri kızarana kadar yirmi beş otuz beş dakika arası pişiriyoruz. Saate takılmayın, her fırın farklı pişirir. O yüzden kontrollü olarak pişiriyoruz. Böreklerimiz pişerken kabardı gördüğünüz gibi. Pişen börekleri çıkarıyorum. Böreklerimiz nar gibi güzelce kızardı ve de çok güzel kabarmış. İlk sıcağının geçmesi için bekletiyoruz. Daha sonra doku testine geçiyorum. İlk sıcağı geçen böreklerimi bir servis tabağına yerleştiriyorum. İlk sıcağının geçmesi için bekletiyoruz. Daha sonra servis tabağına alıyoruz ve yemek için hazır. Dokusunu görmeniz için bir tanesini alıyorum. Böreğimizin çıtırlığını duyuyorsunuz.
Bölüyorum ve iç dokusunu gördüğünüz gibi kat kat, sanki milföyden yapılmış gibi. Böreğimizden bir tanesini daha kesiyorum. Dışı çıtır çıtır, iç dokusu da kat kat, çok lezzetli. Çok pratik börek tarifimi kesinlikle denemelisiniz diyorum. Kahvaltılarınıza, çay saatlerinize, sevdiklerinize çay demlenene kadar kolayca hazırlayın ve afiyetle tüketin. Umarım dener beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.